Şehidin mektubu. Şehit olmak, toprak olmak değilmiş be anne. Evladını merak edip de sakın dertlenip kederlenme. Hayatın sonu değil, başlangıcıymış meğer. İçimdeki sese kulak verdim. Vatan her şeye değer. Tezkeremi burada verdiler anne. Bir bilsen nasıl heyecanlandım. O anı anlatamam. Durdurulmadan saraylarda karşılandım. Listeler okundu. Adımız en başa kondu. Dediler siz şehitsiniz. En yüksek makam sizin oldu. Uzun da bir yolculuğum olmadı öyle. Mezarlıktan ayrılmadan selam verdim cennetten size. Dağları basma yüreğine anne. Bir görsen beni buralarda. İnan öyle mutluyum ki inan anlatamam sana. Yüreğinden bir parça koptu biliyorum anne. Biliyorum anne, anlıyorum acını. Evladın olarak tek bir şey istiyorum. Sil gözünün yaşını. Üzülme anneciğim. Üzülme ne olursun. Burada yabancılık da çekmiyorum. Zannetme ki seni cennet kapılarında beklemiyorum. Üzülme canım annem. Üzülme canım annem, bir tanem üzülme. Sütünü helal etmen de yetti bana. Lütfuyla yüce Rabbim inan ne sabırlar verir sana. Mahşer kalabalığında yorulma, arama beni. Elbette gösterirler senin beklediğin yeri. Ayrılık sanma anne bu geçen bensiz günleri. Neşelen diye yazıyorum, evladın oldu peygamber eri. Nasıl olsa biter bu zamanlarında, evladın seni bekliyor cennetin kapılarında. Senin üzüldüğünü, ciğerlerinin söküldüğünü söylemeseler yazar mıyım bu olup bitenleri? Biliyorum anne, buralarda beni nasıl merak ettiğini biliyorum. Ama hiç merak etme be anne. Seninleyim her dakika, her saniye. Öyle huzurluyum ki kokun bile sinmiş üstüme, kokun bile sinmiş üstüme. Yerden göğe kadar haklısın. Dokunsalar ağlayacaksın. O koca dünyada bensiz yapayalnızsın. İçin yanıyor anne için, içine denizleri sığdıramazsın. O katran geceler olmaz ki sabah, dipsiz karanlıklardasın.
Şimdi sana ne deseler bomboş değil mi? Dünyanın bütün ışıklarını söndürmüşler sanki. Sanki bir masal dinliyorsun. Sanki masalın sonunda çıkıp da geleceğimi zannediyorsun. Ah benim canım annem. Ah benim bir tanem. Burası bambaşka bir alem. O gördüklerin rüya değil. Her gece gör beni, her gece neşelen. Oğlun, biricik evladın, büyümeyen yaramazın emin ellerde, her bir yanı güllük gülistanlık bir bahçede. Dinle beni anne dinle, bekleme artık pencerelerinde. Gözlerini uykuya hasret, seni seyrediyorum cennet köşelerinde. Seni seyrediyorum cennet köşelerinde. Öylesine düşünceli ve öylesine dalgınsın. İlk duyduğunda inanmamışsındır. Dünyan başına yıkılmıştır. Uykuların kaçmıştır ve hayallerin yakılmıştır. Oysa ki senle son konuşmamızda sesimin titrediğini söylemiştin. Yüreğini gönderip onunla dağlara çıkmamı istemiştin. Belki bir kahpe kurşun gelir. Belki bir kahpe kurşun gelir de olan bana olsun demiştin. Hatırlıyor musun anne? Yeri göğü titretmiştim. Şehitler ölmez. Şehitler ölemez demiştim. Şimdi bakma sen kanlı elbiselerime, kahpe kurşunların saplandığı bedenime. Sen bakma tahta tabutun çivilerine. Sen sakın inanma benim öldüğüme. Sen söyle sen, şehitler ölür mü anne? Şehitler ölür mü anne? Ben öldüğüme hiç inanmıyorum. Ve sen de inanma. Ve ardımdan sakın ağlama. Naaşımı yıkayan melekler inan gücenirler sana. Ay yıldız bayrağıma bu son veda. Son buse, son vefa. Ağlama anne ağlama. Ne üstümde toprak var ne kalbimde leke. Bembeyaz bir kefen içinde. Kabrim bile hiç sıkmıyor. Vatan sağ olsun vatan. Bize yalnız bu yetiyor anne. Bize yalnız bu yetiyor.